Hocam burnumun ucu kalkık olmasın ya da tam tersi burnumun ucunu kaldırabilir miyiz? Kemeri biraz alsak, ucunu biraz yuvarlasak. Hastalarımızın burun estetiğine karar verme aşamasında birçok isteği olabiliyor. Peki yapılacak burun estetiği şekline nasıl karar veriyoruz? Şimdi size bunu anlatacağım. Burun estetiklerinde eski dönemlerdeki gibi artık klasik bir burun estetiği kalmadı. Bunun yerine kişiye özel, kişinin yüz yapısına özel burun estetiğini gündeme getiriyoruz. Kişinin elmacık kemiklerindeki çıkıklık veya yanağındaki yağ bezlerinin, yağ bantlarının çok fazla genişlemesi. Bunun dışında çene yapısının sivri veya yuvarlak oluşu, hatta yüz şekline göre hastaya özel bir burun estetiği planımız olmakta. Dolayısıyla klasik bir burun estetiği yerine kişiye özel bir burun estetiği konusunda artık son dönemlerde popüler bir çalışmalar var. Ben de kendi çalışmalarımda gördüm ki her burun estetiğini her yüze uygun olmadığını, dolayısıyla kişiye özel yakışan burnu kaba tabiriyle ve daha natürel bir burnu bulmak açısından ameliyat öncesi görüntülemeler, ölçümler, hastanın istekleri, hekimin vaat edebileceği burunları değerlendirip ona göre net bir plan yapmak gerekiyor. Ayrıca kişilerin kıkırdak yapıları farklı olduğu için burun içerisindeki kemik veya kıkırdak birleşiminin farklı olabileceğini düşündüğümüzde yine klasik bir estetik burundan ziyade kişiye özel bir burnu planlamanın doğru olacağı kanaatindeyim. Sadece estetik açıdan mı burun estetiği planlamalı ya da rinoplasti planlanmalı? Tabii ki hayır. Rinoplastide her zaman birinci basamak hastaya iyi bir nefes aldırmaktır. Dolayısıyla iyi bir nefesin alınmadığı estetik burunlarda hastalar daha sonra tekrar bir revizyona, ikinci bir ameliyata ihtiyaç duymaktadırlar. Bunları düşündüğümüzde aslında hastanın sadece dış kısmıyla, burnun dış kısmıyla ilgilenmek yerine aslında detaylı bir iç kısmı muayenesi ve hastaya iyi bir nefesle birlikte bir rinoplasti planlaması doğru olur. Rinoplastiyi sadece estetik açıdan yapmıyoruz. Bazen orta direğin kıkırdak ve kemik birleşiminin çok yukarıya yakın olduğu eğikliklerde burnun çatısının komple kurgulandığı ve estetik bir burun ameliyatıyla ancak hastaya nefes aldırabileceğimiz durumlarda söz konusu. Dolayısıyla hastanın burun içi ve dışını beraber değerlendirmek, hastaya uygun bir yüzüne uygun estetik burnu bulabilmek için detaylı hekim muayenesi ve endoskopik muayenelerle hastayı sıfırdan ele almak gerekir. Hastaya özel estetik cerrahi ve iyi bir nefes için hekiminizle muhakkak detaylı muayenenizi gözden geçirin.